Tarafını seçmeye başlamış gibi görünüyor.
Peki bir konu daha var ki o da aslında Beyaz TV'de konuşuldu. Beyaz TV'de AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek dedi ki İzmir'de yaşayan vatandaşlarımız bu programı kesinlikle kaçırmasınlar, izlesinler, komşularına, tanıdıklarına haber versinler. Çünkü İzmir'i babalarının çiftliğine nasıl çevirmişler bunu tek tek belgeleriyle ispat edeceğim, anlatacağım dedi. Dolayısıyla birçok kişinin gözü de o yayına çevrilmiş oldu. Gökçek hem kooperatiflerden hem İzbeton'dan ve birçok konudan bahsederken özellikle CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun da yine bu iddiaların içerisinde bulunan isimlerden biri olduğunu gördük. Bunun gibi bir iki isim daha vardı zannediyorum ki yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hafta sonu CHP Genel Başkanı Özgür Özel İzmir'e geliyor. İl başkanı, ilçe başkanları ve belediye başkanlarıyla bir görüşme yapıp bir zannediyorum ki tablo istişaresi, hem süreç nasıl işletiliyor belediyelerde, hem nasıl bir belediye devralındı ve işler şu an itibariyle nasıl gidiyor, bir istişare için İzmir'de olacakmış. Şimdi bu iddialar da çok yakın bir zamanda atıldığı için acaba gündem olacak mıdır? Ve bu iddialar acaba CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nu hafta sonu Özgür Özel ziyaretiyle koltuğundan edebilir mi? Hem önce bir iddiaları değerlendirelim. Yani siz de okumuşsunuzdur. Siz hem o iddiaları nasıl yorumlarsınız hem de bu iddialar sonucunda acaba böyle bir görevden almaya da istifa söz konusu olabilir mi hafta sonu İzmir'de?
Aslanoğlu'nu ben hani kişisel olarak da tanırım. Bir iş adamıdır. Yani öyle diyelim, iş adamıdır. Yani paraya ve iş adamı para kazanmaya endekslidir. Yani bir şekilde para kazanır. Yani bir şekilde yol alır. İşte bunu yani bulduğu her iş fırsatıyla değerlendirir. Şimdi Şenol Aslanoğlu aynı zamanda siyaset yapıyordu ve işte özellikle de eski İSİAD Başkanı Hasan Küçükkurt'un filan da desteğiyle ve o destekle ve işte birkaç şeyin desteğiyle filan Tunç Soyer'le olan iletişim filan derken Şenol Aslanoğlu il başkanlığına oturdu. Ama seçimden önce de yani özellikle işte Özgür Özel'in yani kazanmasıyla da başlayan süreçte de ondan önce de hep söyledik. Şenol Aslanoğlu bir dahaki kongreyi görmez diye hep söyledik. Ben hala aynı fikirdeyim. Yani Şenol Aslanoğlu'nu sadece hani şeyi bıraksanız, hani bu ve buna benzer iddiaları bıraksanız bile Şenol Aslanoğlu zaten daha önce işte Tunç Soyer'i ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oynamaktan dolayı zaten kaybetmişti. Ve tabii ki şu anda seçim daha iyi işte geçti meşti derken Yaklaşık olarak zannediyorum bir sene oldu esasında. Bir senedir de oturuyor ama bu süreçler hemen ertesi sabah olmaz zaten ve özellikle de kongre yaklaşırken yani bu ve buna benzer şeyler başlar. Ben hala Şenol Aslanoğlu'nun yani o konu, bu neyi sağlar? Bu Özgür Özel'in elini güçlendirir. Yani kardeşim bak senin hakkında böyle iddialar var. Ben böyle iddialar olan bir il başkanı istemiyorum der. Çok basit, istifa et der. Yani bu ne olur biliyor musun? Özgür Özel'in elini güçlendirir bu iddialar. Ha bu iddialar aynı zamanda ne? Bunun daha öncesi var. Hatırlarsan daha yani seçime bir sene kala falan bu gündeme gelmişti. Ve o zaman Karşıyaka Belediye Başkanı olan Büyükşehir Belediye Başkanı, şu andaki Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Bey o inşaatları durdurmuştu. O inşaatlarla ilgili betonla ilgili mi zannediyorum ona benzer bir sorunlar çıkmıştı. O kooperatif inşaatlarıyla ilgili ve o zaman bu zaten bir sürü soruna yol açmıştı. Yani o kooperatif ve kooperatifin şu anda yaptığı inşaatlar, bu arada İzbeton'un oradaki işte aldığı rol falan diye baktığınızda orada şöyle diyeyim şimdi hani çünkü suça hani bir itham yapmış olmak istemeyeyim ama normal olmayan şeyler var. Yani kooperatiflerin yapısında var. Kooperatiflerin ortaklarında var. O kooperatiflerin şöyle diyeyim, Büyükşehir devralıyor. Büyükşehir İzbeton'a yap bunları diyor. Sonra İzbeton başka bir şirkete taşeron olarak bu işi veriyor. Yani esasında ihaleyi alan İzbeton ama sonra taşeron olarak bir şirkete veriyor. Taşeron olarak verdiği şirketin ortaklarına, yönetimine bakıyorsunuz ama onlar aynı zamanda kooperatiflerin de bir şekilde ortakları ya da Şenol Aslanoğlu'yla da bir şekilde bağlantıları var. Şimdi bu yani biraz şöyle baktığınızda yani bu derler ya, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Burada bırakın dumanı, burada harıl harıl yanıyor. Yani burada bir şeylerin yanlış olduğu, bir şeylerin bir şekilde yani bir şeyleri kotarmak adına yapıldığı ve bundan bir şekilde siyasi veya ekonomik veya bilmem ne rant elde etmeye yönelik yapıldığı zaten belli yani. Bu süreçte daha da bir şekilde bu iddialar gündeme geldikçe, bu iddialarla ilgili de işte şekilde savcılar harekete geçtikçe daha çok da şey öğreneceğiz. Çünkü yani bu baktığınızda o olaya, yani kooperatiflere, şirkete, şu ana kadar yapılanlara, İzbeton'un işte o dönemki hareketlerine falan baktığınızda bir şeyin hayatın normal akışına ters olduğunu herkes görebilir. Onun için de doğal olarak Yani bu daha çok su kaldıracak bu kooperatif ve Şenol Aslanoğlu olan bağlantılar, işte o zamanki yapılanlar. Bir de Şenol Aslanoğlu'nun biliyorsunuz seçimden önce gene gündeme gelmişti. Narlıdere'de bir tane yaptığı villa var. Kaçak çelik yapıyla bilmem neyle müthiş derecede bir ceza kesildi ama o zamanki Ali Bey, yani o zamanki Narlıdere Belediye Başkanı yıkım kararına rağmen o yıkım kararını bir şekilde uygulamadı falan, işte bir şekilde seçim vardı zaten, seçim geçti falan. Mesela şimdiki seçilen Narlıdere Belediye Başkanı ne yapacak? O binayı yıkacak mı? Ya da işte bir şekilde kesilen cezayı tahsil etti mi falan. Yani Şenol Aslanoğlu'nun biraz kendi iç işleriyle ilgili diyelim ya da işte daha önce yaptıklarıyla ilgili falan ciddi sorunlar var. Bunlar tabii ki sorun olacak. Yani tabii ki şey yapacak ve zaten onu orada çok oturtmak istemeyen bir Cemil Tugay var. Aynı şekilde bir Özgür Özel var. Aynı şekilde işte ne bileyim bir önceki başkan olan, yani il başkanı olan milletvekilleri var. Doğal olarak ya Şenol Aslanoğlu'nun ömrünün çok olduğunu düşünmüyorum. Bu süreçteki bu tür gelişen iddialar da doğal olarak Özgür Özel'in ya bu geldiğinde, cumartesi geldiğinde hadi seni görevden alıyorum der mi demez mi, ya da işte istifa et kardeşim kendini görevden aldırma mı der, başka bir şey mi der falan, onu kapalı kapılar ardında sızanlardan öğreniriz. Yani ne oldu, ne bitti, nasıl oldu, kim ne dedi, onları öğreniriz. Ama ben çok uzun soluklu olacağını düşünmüyorum Şenol Aslanoğlu'nun il başkanlığı döneminde.
Şimdi biraz atama revizyonlarına doğru da girelim istiyorum. Biz zaman zaman bir araya